Selam arkadaşlar, Derin Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Atatürk'ün bir gözü neden şehlaydı bundan bahsedeceğim. Videomuza başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bir yapılan bir röportajda Atatürk ile olan konuşmasını anlatan Yunan vatandaşının anlattıkları önemli bir delil niteliğinde. Cumhuriyetin kurulmasından sonra Atatürk'ün evinde marangoz olarak çalıştığını söyleyen Yunan vatandaşı, sunucunun Atatürk'ün bir gözü cansız, biraz ölü gibi görünüyor demesi üzerine, camdan bir gözü vardı onun. Sahte bir göz, diyor. Bir başka röportaj ise Türkiye'den. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatının anlatıldığı bir belgeselde Atatürk'ün okullarına geldiğini söyleyen kadın, o dönemde gözünün biri takma olduğunu söylüyorlardı. Sınıfa geldiğinde bir kez yüzüne bakabildim ve cansızdı, açıklamasında bulunmuştu. Öte yandan geçmiş dönemin protez malzemeleri incelendiğinde, camdan gözün oldukça yaygın olarak kullanıldığı anlaşılacaktır. Uzun yıllar boyunca Atatürk'ün sol gözündeki değişikliği hiç fark etmemiştiniz belki de. Oysa dikkatlice bakıldığında, özellikle bazı fotoğraflarında sol gözünün bir miktar şehla olduğunu görebilirsiniz. Bunun nedenini öğrendiğinizde emin olun onu çok daha seveceksiniz. Trablusgarp Savaşı başladığında Osmanlı'nın gücü tükenmiş haldedir. Bölgeye gidecek hali yoktur. Bir avuç subay, kendilerinden on kat fazla kuvvete karşı savaşmak üzere karayoluyla ve gizlice bölgeye koşmaya karar verirler. Bu subaylardan birisi ise Mustafa Kemal Atatürk'tür. Binbaşı Mustafa Kemal de çocukluk arkadaşları olan Nuri ve Fuat'la birlikte yola koyulur. Harbiye nezareti, yakalanırsanız, hükümetin bilgisi dışında seyahat ediyoruz, diyeceksiniz, diye tembihlemiştir. Şerif, takma adıyla, bir gazeteci kimliğiyle oraya gider. Yolda hastalanır. on beş gün İskenderiye'de yatar. Kasım sonu önce trenle Mısır'a girerler. Çölü aşmak için bir süre atla, sekiz gün deve sırtında seyahat ederler. Develerin yükü artınca yaya yürürler. Geceleri çadırda kalıyorlardı. Mustafa Kemal fasulye ayıklar, Fuat pişirirdi. Susuz, ağaçsız Mısır çölünü, rüyalarında Rumeli'yi görerek aşarlar. Son tren istasyonunda Mısırlı bir subay kimlik kontrolü yapar. Arap kılığına bürünmüşlerdir ama mavi gözleri Mustafa Kemal'i ele veriyordur. Yakalanacaklarını anlayınca, kimliğini açıklar, Mısırlı'nın dini duygularına hitap eder, gavurlara karşı kutsal cihada katılmaya gidiyoruz, der. Sınırı böyle geçerler. Üniformalarını giyerler, silahlarını gizledikleri yerlerden çıkarıp savaşa katılırlar.
Bir avuç gönüllü, şimdi Kuzey Afrika'daki son vatan toprağını savunacaklardır. Fuat Bulca savaşın en kritik gününü Cemal Kutay'a şöyle anlatmıştır: biz harabeler içinde mücadeleye devam ederken Mustafa Kemal'in yanındaki az sayıda arkadaşı ile Kas-ı Harun'un merkez binasına kadar ilerlediği ve buraya daldığı görüldü. İşte bu sırada gökyüzünde bir gürültü duydum. İki İtalyan hücum uçağı çok alçaktan uçuyor ve bizim arkamıza saldırarak bombalarını koyuveriyordu. Mustafa Kemal'in yanına vardığımda onun yüzünü tanınmaz bir halde buldum. Bir elinde kılıcı vardı, diğer elinde mendili gözünü kapatıyordu. Yaralandığını zannettim. Hayır, yaralı değildi. Fakat harabeler arasında yıkılan bir sütundan fırlayan kireçli bir taş parçası şiddetle gözüne çarpmıştı. Sönmüş kireç olmasına rağmen, bir kısmı göze nüfuz etmişti. İşte bu taarruz esnasında İtalyan uçaklarının bombardımanı nedeniyle Mustafa Kemal'in gözü zarar görür. Ocak bin dokuz yüz on ikideki baskından sonra Mustafa Kemal, Derne'de hastaneye yatırılır. Gözü kanlıdır. Ateşi vardır. İlk müdahalenin ardından Selanik'e dönmesi tavsiyesi edilir ama dinlemez. Bir ay kadar hastanede yatar. Derne komutanlığına atanınca iyileşmeden kalkıp savaşa katılır. Ancak hastalığı nükseder ve on beş gün yataktan kalkamaz. Gözlerini açamayacak haldedir. Zarar gören gözü görmüyordur. Zamanla açılır, diyen doktorlara inanmaz. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz on iki günü Derne'den ayrılır. Mısır ve Romanya üzerinden İstanbul'a döner. Kasım'da Viyana'ya gidip, tanınmış bir göz hekimine muayene olur. İşte Atatürk'ün gözündeki hafif şehlalık Trablusgarp Harbi'nde gösterdiği bu kahramanlıktan ötürüdür.